Şimdi 21 Eylül'de bir tutulma yaşandı. Bu tutulmayla beraber aynı kişi olmayacağız bu aydan itibaren. Eski formamız artık üstümüze fazlasıyla dar geliyor. Yeni formamız ise henüz tasarımdan çıkmadı, henüz dikiş makinesinden çıkmadı ve yeni bir forma giydirecek hayat okulunda size. Çünkü bu hayat bir okul, yani bir diploma almakla bu hayattan mezun olmuyorsunuz.
Doğru.
Son nefesinize kadar formanız değişecek. Yani ruhunuza dar gelen forma değişiyor. Yeni formanız da üstünüze henüz hazırlanmadı. Bakalım bu geçişle birlikte bu belirsizlikler bitecek. En büyük hediyenizi bulacaksınız eğer hazırsanız. Gerçek benliğinizi, dönüşüm kaçınılmaz olacak. Gerçek benliğinizi bulacaksınız.
Yani biz dönüşmesek bizi dönüştürecek.
Sistem evet, değiştiriyor.
Dönüştürmeye sistem bizi zorlayacak. Doğru mu dönüşme?
Doğru. Çok özel bilgiler paylaşıyoruz.
Hı hı.
Bravo sevgili Buket Aydın. O yüzden diyor ki korkuyla mı karşılayacaksınız yoksa kollarınızı mı açacaksınız bu dönüşüme? İnsanlar değişimlerden korkarlar. Bir ilişkiyi bırakmak istemezler, işini bırakmak istemezler. Ama sistem diyor ki hem aile düzenin değişecek, belki yaşadığın şehir, belki ülke değişecek, belki artık ayrılıp yeni bir ilişkiye başlayacaksın. Seni bekleyen gerçek bir ilişki var. Belki de toksik ilişkiler gidiyor, gitsin, yolladım.
Bırak diyor. <laughs> Toksik exlere bye bye.
Yolladım vallahi, sonuna kadar yolladım. Onu söyleyeyim.